Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoya karşınızdayız. Ben mekan eglence Gökhan. Bugün Call of Juarez Gunslinger söyleyemedim. İşte yeni çıkan oyunu. İsmi çok karışık bir arkadaşlar. Şu oluyor, sesler bir garip. Ee, oyun
Don't I know you, sir?
oyunu oynayanlar, e, diğer serilerini oynayanlar yani e, bilir.
Don't believe so. I haven't been here in many years. Name's Silas Greaves.
Hemen anlatayım size ama ilkten kulaklığımı ayarlamak istiyorum.
Silas Greaves? The bounty hunter?
Used to be.
Ah, well, what are you doing here in Abilene?
Hmm.
Just passing through. Got a little business to take care of.
Oyun biraz çizgisel bana göre, sizi bilmiyorum ama e, her neyse.
Well, sir, it would be an honor if you would allow me to buy you a beer.
Ben gene beğendim oyunu.
Hell, son, it would be my honor to drink it.
on üzerinden
I'm Molly. Howdy.
I I'm Dwight.
sekiz buçuk veririm.
That's Jack and, and Steve. Ben's behind the bar.
Müzikleri gerçekten güzel oynadım.
Oh, I bet you got some great stories.
A couple.
<laughs> Any of 'em true?
Jack, be nice.
A few.
E, oyun
What about your shootout with Henry Plummer's gang and bailing out Montana?
Oyunun hikaye modu Birinci Dünya Savaşı öncesi e, bin dokuz yüz on yılında başlıyor arkadaşlar.
Is that where you started as a bounty hunter? That's what it says in this here dime novel.
Allah, korktum ben.
Don't believe everything you read in them dime novels, boy.
Böcek zannettim.
First man I hunted was back when I was riding with Billy the Kid.
Silas Greaves'in e,
You knew Billy the Kid?
e, Silas Greaves'in anlatımıyla bin sekiz yüz seksen bin dokuz yüz sekiz arası Vahşi Batı maceralarını
Damn right. That scrawny son of a bitch had no fear. Wouldn't back down for nobody.
dinliyoruz.
I heard he collected the ticket stars off any crooked lawman who crossed him.
Şu anda gördüğünüz gibi zaten.
It was a war, boy. The Lincoln County War. And Billy promised his regulators would take the life of every bastard who helped bushwhack John Tunstall.
Ya biz bir dakika. Seslerde bir gariplik var yoksa benim şeyim mi bozuk diye baktım da.
Kid had a big chip on his shoulder and a hair-trigger temper. Made him dangerous as hell.
Tamam. Güzeldi. Yüklemesi biraz uzun sürüyor sanki ya. Bilmiyorum ama olsun. Oyunun sesleri gerçekten çok güzel olmuş yani. Bayıldım. Ee, oyunda tek kötü şey at olmaması. At ve kemer aynen. Yok. Hmm, başka anlatmayayım hikayede. Artık oyna oyna gideriz. Yeni seri. Aynen. Yüklemesi uzun süre. Oh.
Hadi bakalım. F P S bir anda düştü. yirmi idi, niye ona düştü? Grafikler bilmiyorum. Heh, ha düzeldi. İnşallah hep böyle gider. yirmi beş gideceğini sanmıyorum ama gitse süper olur. Heh, laptop kötü ya, bilmiyorum. Oyunları pek fazla şey yap, iyi. Alacaksınız iyi bir laptop alın ki oyun, oyunları iyi, iyi F P S'de kasmadan rahatlıkla oynayın. Benim laptop o kadar kötü değil onda. Heh. Ya o kadar iyi değil, kötü değil diyecektim. Kötü değildir. Of, konuşamadım, yeter ya.
It was about thirty years ago.
Bak işte şu müziğe hastayım arkadaşım ya.
Billy was hiding out in an abandoned farm near Stinking Springs.
Şu müzik bile yetiyor yahu. F P S düştü ya. Ona düştü ya. Yes. Çok çizgisel gibi yahu, süper. Aynı Borderlands ikideki gibi.
I threw in with the kid because the man I had sworn vengeance on was riding with Billy's enemies.
Ya Borderlands serisinde değil. Ubisoft yaptı oyunu. Yani yapımcısı Ubisoft. Ya yapımcısı Techland ve Ubisoft değil. Tüm F P S.
But before I tell you why I wanted that sumbitch dead, let me tell you what happened that day.
Kutunun fiyatı yirmi lira. Ama internet üzerinden Play Store'dan alacağınız zaman otuz lira. Sanırsam.
I was heading back to the hideout when suddenly I had this funny feeling.
O tuşuna bastığımız zaman işte gideceğimiz yeri gösteriyor. O güzel olmuş. Koşamıyorum şu anda onda.
Funny, ha-ha.
Aha. Ve yavaş çekim.
No, Steve, the other kind of funny.
Fuck. Süper. Merhaba. Koşmak istiyorum. F P S çok düştü. Olmuyor böyle ya. Oyunda diğer oyunda var mıydı hatırlamıyorum ama değişik şeyler eklenmiş sanki.
Ben diğer oyunu biraz daha eğlenceli bulmuştum. Ha, buna göre. Bu da güzel de. Diğer oyun bilmiyorum ya. Bakalım bunda ilerleyip göreceğiz ama diğer oyunu da çekebilirim, bilmiyorum. Diğer oyun da gayet güzeldi. Oynamayanlar için anlatmayayım hikayeyi. Sonraları bayağı bir kafam karışmıştı hikayesini anlamak. Hikaye basit aslında. İşte İngilizce ya Türkçe yaması çıkmadığı için o biliyoruz.
You need to stay here down the road.
Anlamak zor. Türkçe yaması çıksa anla, anlayabilirsiniz. Mesela ikinci oyunun Türkçe yaması var. Ben hatta onu çekebilirim.
That's not fair. We're missing all the fun.
Koşabiliyoruz mu artık? Ben koşmak istiyorum.
I knew those two morons would never let me through.
Kasıyor ya. <laughs> Kasmaması için bana çözüm öneri arkadaşlar.
I had no choice.
Ah, silahımız geldi. Siz kimsiniz? Heh, koşuyor. Düşman. Pat, headshot.
What the hell? Shoot that sumbitch!
Hoppa. Abi şu kan şeyleri süper olmuş. Baksanıza şuna ya. X P var altta. Her X P'de bir skill point kazanıyorsunuz.
Was it Pat Garrett's posse?
Oh, yeah. I heard the shots and I knew I had to move fast.
Sizi süs olsun diye mi koymuşlar buraya? Hı? O shift'le hızlı koşma. Vallahi ama. Eğilme C T R ile bana bir garip geldi. Ben hep C ile eğildiğim için belki onu ayarlarım.
Fire at will!
Billy Kid kurtar.
Garrett and his army of deputies had surrounded the entire homestead.
Kurtarırız. Yardım et ya da kurtar, her neyse.
They're coming from the rear!
O kasıştan öleceğiz.
I decided to help Billy and the boys out a bit.
Tamam. Asiktir.
So that's just what I did.
Benim oynadığımda bu kadar kasmıyordu.
Hey, we have one behind us. Stay on it! Covering fire!
Oo. Kim vurdu lan? Vay çaka. Al o zaman.
As the governor of New Mexico was paying for the kid's apprehension, Garrett was able to hire every gun hand in Lincoln County.
Sesler çok mu fazla? Ya biraz kötü oynayabilirim. Hem de bayağı bir kötü oynuyor. Yes. Ama vurdum mu da tam vurur. Hızlı hızlı. Siktir. Hey bro. Level. Level atladım. Okey. Neye versek ki? Çok yavaş reload ediyoruz. Aman be, ne vurdu be aman.
I'm putting you down.
Gene bir headshot. İlerleme vakti. Şurada var adam da. Ya ama F P S sikeceğim ama. Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyorum oldu. Videoyu bitiriyorum. Gerçekten videoyu bitiriyorum. Abi bir F P S ne? Hiç oynama ya. Hiç oynama. Bilgisayar kırıp atacağım ben. Ya da yeni bir bilgisayar alacağım ki laptop artık beni kesmemeye başladı. Çok sövüyorum artık şu laptopa ya. Nereden pişman oldum aldığıma. Sikeyim böyle laptop anasını. Tövbe. Adamı illa sövdürüyorlar. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere, ben mekan Gökay'da. F P S sonu düzeltene kadar video gelmez büyük ihtimal. Ulan bu şeyde bile seni vurdum ben. iki F P S ile oynuyorum. Bitti adamlar. Aynen. Evet arkadaşlar, bu bölümlükte bu kadarlık. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Biliyorum beğenmeyeceksiniz videoyu ama yani laptop. Yani bilgisayarı, masaüstü bilgisayarı ilk işimi yaptırmak ve oradan videolara devam etmek olacak. Görüşmek üzere.